İlişkilerin olmazsa olmaz 5 kuralı. Bu video Sözümoki mutlaka bilinmesi gerekenler adlı kitaptan hazırlanmıştır. Kitabın satış linklerine açıklamadan ulaşabilirsiniz. İyi seyirler. Hayat sıradan bir şekilde akarken onu gördünüz, kendinizi aşkın kollarında buldunuz. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Üstelik bu duruma her şeyden daha fazla seviniyorsunuz. Çünkü aşk tüm renkleri daha canlı görünmenizi sağlayan bir duygu. Aşk sayesinde kitaplar yazıldı, şarkılar bestelendi ve tüm bu mücadele halen her gün sürüyor. Peki aşkın kurallarını biliyor musunuz? İlişkinizi daha da derinleştirmek için neler yapmalısınız? İşte aşkın 5 ilginç kuralı. 1. Sadakatin gücünü hafife almayın. Günümüz ilişkilerinde sadakat oldukça zorlu bir viraj. Bu virajdan yanlış şekilde sapanlar ise büyük acılar çekiyor. Negatif düşüncelerinizi rafa kaldırın. Oyunu kuralına göre oynayın. Onu sevdiğiniz için onunla birlikte olduğunuzu hatırlayın. Duygularınızı üçüncü etkenlerin kirletmesine ve oyunu mahvetmesine izin vermeyin. İyileşmeye çalışın. Aşk söz konusu olduğunda pek çok ilaçtan daha etkili bir tedavi süreci başlar. Kişinin olumsuz düşüncelerini yıkıp kül eder. Bu potansiyeli harcamamak için geçmişteki deneyimlerinizi dönüştürün. Hoşlanmadığınız huylarınızı ve anılarınızı yepyeni hayallerinizle takas edin. 3. Dinlemeyi unutmayın. Karşınızdaki ya da kendinizi değil, ilişkinizi. Her ilişki size kendinizi tanımanız için verilmiş bir şans. İyi ya da kötü olması da önemli değil. İlişkiler ruhumuzu aynı tutar. Neler göreceğiniz ise devasa bir sürprizden ibaret. 4. Kendinizi sevin. Son derece önemli. Engelleri unutun. İçinize kapandığınız zamanları da çöpe atın. Artık biri size değer veriyor. Siz de bu değerden ilham alın ve kendinizi önemseyin. Kendinize sizi sevenlerin gözleriyle bakın. 5. Teslim olun. Oyunun son ve en mühim kuralı derin bir nefes alın ve sizi dönüştürecek olan duyguya izin verin. Dışarıdan oldukça karmaşık görünen sorunlar içeride sizi farklı temaslarla karşılayabilir. Sevgi kabullenmek olduğu sürece aşamayacağınız hiçbir sorun yok.